Betül, bizim İstanbul'a gitmemiz şart. Bizim İstanbul'a gitmemiz lazım. Bize burada hayat yok artık.
Anne bir sus ne olur, kafamı toplayamıyorum.
Ne yazıyorsun sen orada sabahtan beri?
Ne yazabilirim anne? Boşanma dilekçesi konuştuk ya dün.
Ha, iyi. Yaz. Yaz Betül. Bir an önce boşan bu eşkıyadan sen. Aman ha, sakın hiçbir şey isteme. Vallahi bu sefer öldürür bizi Çolak.
İstemiyorum zaten, nasıl isteyeyim? Ah Abdülkadir. Beni düşürdün şu hale bak.
Ay hala Abdülkadir diyor. Ne diyorum ben sabahtan beri?
Ne diyorsun anneciğim? Ne diyorsun yine, nasıl parlak bir fikir geldi aklına söyle.
O parlak fikirler senden çıkıyor Betül'cüm. Senin yüzünden bu hallerdeyiz.
Başlama yine.
Sen madem Çukurova'nın eli kanlı iki tane eşkıyasını bizim peşimize taktın, bizim buradan gitmemiz şart. Burada hayat yok bize.
Nasıl gidelim anneciğim? Hangi parayla gidelim? Para suyunu çekti, sen farkında mısın?
Bilmiyorum. Gideriz işte, gideriz. Gideriz İstanbul'da kalburüstü semtlerden birinde bir ev tutarız. Tamam mı? Bir de büro açarız sana. Ondan sonra sen Sorbonne mezunu avukat diye ün yapana kadar, ünlü iş adamlarının davalarına bakana kadar da az buluruz, az yeriz.
Ben avukatlık yapamam anne.
Nasıl ben avukatlık yapamam?
E denkliğimi almadım daha.
Nasıl denkliğini almadın Betül?
Ay ne demek nasıl almadın anne, sanki bilmiyorsun. Girdim mi ben denklik sınavına? Hayır.
E sen nasıl Çolak'ın avukatıydın o zaman?
Çolak öyle biliyordu işte. Ama benim Türkiye'de avukatlık yapacak ne baro belgem var ne avukatlık ruhsatım.
Ay vekaletname verdi bu sana.
Ay anneciğim işte söylüyorum ya, ruhsatım olmadığını bilmiyordu.
Ay Betül, ben ne hayaller kurmuştum. Bağdat Caddesi'nde büro açacaktık.
Boş hayaller kuruyorsun anneciğim. Kim bilecek de İstanbul'da beni dava getirecek ayrıca bana. Tanıyanım edenim mi var?
Onları Abdülkadir'le gününü gün ederken düşünecektiniz Betül Hanım.
Allah'ım yarabbim ya. Kim bu?
Betül!
Vahap. Ay kesin Çolak gönderdi.
Açın kapıyı Betül!
Ne yapacağız? Vahap.
Nerede kaldın be Parisyen? Ağaç olduk vallahi ha. Hadi çocuklar gelin.
Vahap ne oluyor?
Çolak mı gönderdi sizi?
Evet çocuklar, evimiz burası. Birkaç küçük değişiklikle fıstık gibi olacak vallahi.
Ne diyorsun sen Vahap? Ne değişikliği?
Duvarları boyatacağım Parisyen. Bu renk beni boğuyor.
Çolak Bey mi gönderdi sizi? Yani eğer öyleyse söyleyin kendisine. Vallahi biz çok pişmanız.
Beni Çolak göndermedi Şermin Hanım. Abim gönderdi. Abdülkadir Keskin.
Abdülkadir mi?
He. Ne o kız? Tanıyamadım yoksa Parisyen? Hani bu konağın tapusunun adı yazıyor ya. Ev sahibiniz Abdülkadir Keskin. O gönderdi.
Ne istiyormuş benden?
Bir şey istemiyor senden. Kendi konağını geri istiyor.
Nasıl?
Hadi bakalım kızlar. Hadi. Hadi eşyalarınızı hazırlayın, çıkıyoruz, tamam mı?
Ay, bir dakika, bizi evden atmayacaksınız herhalde. Ha?
Yo, atacağız.
Yapamazsınız Vahap.
Niye Parisyen? Ha? Bu ev abimin değil mi? İster atar, ister yakar, ister yıkar. İsterse beni buraya yerleştirir. Sana ne? Ev onun değil mi?
Nerede Abdülkadir? Nerede söyle konuşacağım.
Parisyen geç şöyle. Adamı hasta etme!
Betül. Betül, Betül bir şey yap Betül.
Vahap tamam. Sakin ol, yalvarırım sana.
Ben sakinim. Parisyen. Sakinim ben. Hadi. Şimdi tıpış tıpış eşyalarınızı toplayın. Bak. Size beş dakikada müsaade. Tamam.
Tamam. Tamam vurmayın bizi, tamam. Allah Allah, çıktık işte, bırak.
Ya silah çekmişler ha millete bak.
Evet. Eşyalarınız da hazır.
Benim birkaç parça daha eşyam var içeride. Bir, bir girip onları alayım ben.
Öyle yağma yok Şermin Hanım. Konağın önünden bile geçemezsiniz artık. Burası Abdülkadir Keskin'in konağı.
Tamam canım, girmeyeceğiz. Birkaç eşyam var diyorum işte, onu alacağım.
Şermin Hanım!
Vahap! Bir daha anneme dokunursan yemin ederim seni öldürürüm.
Ne? Tövbe.
Bana bak Parisyen. Bir daha sesini çıkarırsan hiç acımam, şurada kafana sıkarım seni.
Ya bak hele birader. Ya, ya bir dur ya. Bir dur kardeşim. Bir dur ya. Hayır kardeşim ya, silah çekmişsiniz kadınlara. İnsan gibi çıkıyorlar işte.
Ne diyorsun lan sen?
Ya çıkmışlar diyorum ha, insan gibi çıkıyorlar. Adam dediğin silah çeker mi diyorum kadınlara?
Bir dakika, bir dakika. Sen şu geçen benim sırtıma çıkan herif değil misin lan?
He.
Raşit'ti değil mi?
He, ne olacak? He kardeşim bendim.
Vahap Bey, Vahap Bey, şey yapmayın.
Bir daha de bakayım hele, bir daha de, ne diyorsun sen?
Ya kardeşim diyorum, insan gibi çıkmışlar diyorum ha. Yani niye silahla dürtüyorsun?
He.
Adam dediğin kardeşim kadına silah çeker mi?
Raşit gel buraya. Raşit.
Git şuraya. Vahap Bey, siz bu sığırın kusuruna bakmayın. Bunda kafa gidik tabii.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Kime diyorsun sen bunu? Benimle konuşurken düzgün konuş oğlum. Kimin kafa gidik?
Onun kafa gidik. Ona diyorum. Raşit'in kafa gidik. Tabii kafa mafa yok bunda. Kafa saçtan ibaret. Her yeri kıl tüy. Ya öyle öyle geri ki bu. Geçen gün dört tane ceviz var elimde. Diyorum ki Raşit ikisini yedim kaç kalır beş kalır diyorum. Öyle geri bu yani. Öyle geri. Özür dile Vahap Bey'den. Çabuk. Özür dile. Kafa olmadığı için çene de çalışmıyor.
Lan tamam kes, kes! Lan bana bakın. Bir daha sesinizi duyarsam ikinizin de kafasına sıkarım, tamam mı?
Yok canım ne sesimiz çıkacak bizim, geç oraya. Hiç
Kusura bakmayasın Vahap Bey. Ya ne silah çekiyor kardeşim?
Tamam mı?
Tamamdır Vahap Bey.
Bana bakın. Herkes dinlesin. Bu konak artık Abdülkadir Keskin'in konağı. Konağın önünden geçen olursa gözünün yaşına bakmam. Aha şuraya asarım. Ciğerini sökerim, tamam mı?
Tabii canım.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Vahap Bey, siz hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın. Adeta çoban köpeği gibi kapının önünde konağa bakarım ben.
Şuna sahip çık şuna.
Hiç hiç dert Yok, tabii tabii tabii.
Şuna. Şuna sahip çık. Hadi yürü.
Hadi. Hadi kardeş yolunuz açık olsun.
Lan ne yapıyorsun öyle? Ha, ne yapıyorsun Gafur? Sığır. Burada bizi tek tek öldürteceksin. Ya deli Vahap, deli Vahap. Adamın deli raporu var. Burada hepimizi yatırıp kıtır kıtır kesse hapishanede var ya bir gün bile yatmaz rapor olduğu için.
Deli raporu var.
Tabii deli raporu var.
Ne? Deli var diyorlar, bilmiyor musun Raşit ya?
Ya adam Elazığ'da yattı kaç gün ya.
Ne bileyim kardeşim, böyle silah çekince damarım attı ha.
Ya bırak Allah aşkına kahramanlığı başka yerde yap. Burada çoluk çocuk var, hepimizi öldürteceksin. Sığır. Hadi herkes işinin gücünün başına. Adamın kafa gitmiş anlayın biliyorsun ya. Hadi çabuk hadi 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 işinizin gücünün başına.
Damarım attı öyle kadına silah çekince.
Sus artık.
Ya hadi canım yürü ama kurban olayım. Raşit yürü. Çabuk yürü herkes işinin başına. Hadi hadi hadi.
Abdülkadir. Nasıl yaptın bana bunu?
Bu muydu senin aşkın? Hani sevmiştin beni Parisyen? Canımı yaktın. Canımı yaktın canımı.